Bugün sizlerle beraber e, krediler nasıl hesaplanıyor onu göreceğiz. Excel'de şöyle bir tablo oluşturdum. E, şimdi buraya ayları yazacağım. Ama ayları yazarken ben şuradaki vade oranına göre ayları yazdırmak istiyorum. Yani burası yüz yirmi ise şuraya yüz yirmi tane, e, yüz yirmiye kadar ayları yazdırsın. Ondan sonra yazdırmasın. Onun için geliyorum buraya bir yazıyorum. İkinci hücreme geldiğimde, yani şurada A üç hücreme geldiğimde şuraya eşittir küçük bir formül yazacağım. Eğer diyeceğim. Eğer bakın şuradaki değer küçüktür vade ise, şuradaki değer küçüktür vade ise benim bir önceki ayıma bir ay daha ekle ve devam et. Değil ise boş bırak. Çift tırnak arası boş, parantezi kapat, enter de. Bakın burada şunu yapmam lazım. Şu formülü aşağı doğru sürüklediğimde şuradaki vadede aşağı doğru gelecektir. Onun için vadenin önüne geliyorum. F dört ile sabitleştiriyorum. Sonra bunu alıyorum, aşağı doğru sürüklüyorum. Bakın aşağı doğru sürükledim. Hatta şöyle yapayım, buraya kadar yeter. Zaten en fazla yüz yirmi ay e, veriliyor krediler. O da konut kredilerinde. Şimdi geldim. Ben burada mesela şöyle dört yüz bin T L dört yüz bin T L kredi çekmek istiyorum. Benim ilk borcum, yani ilk çektiğim miktar nedir? Eşittir dört yüz bin T L, yani eşittir şuradaki değer I iki. Şimdi ben buna e, faizi hesaplatmak istiyorum. Aylık e, faiz oranım sıfır nokta doksan dokuz. Benim borcum çarpı aylık faiz oranı. Neymiş? Demek ki ilk e, ödeyeceğim taksitteki faiz miktarı üç bin dokuz yüz altmış T L'ymiş. Şimdi ben bu formülü aşağı doğru indireceğim için şuradaki faiz oranı sabitlemek istiyorum. Geldim şunun önüne F dört ile sabitleştiriyorum. Aşağı doğru inince şuradaki değer aşağı inmesin diye. Şimdi ben taksitlerimi ödeyeceğim. İlk taksitim benim ne kadar olacak? İlk taksitimi ben afaki bir değer söylüyorum. İlk taksitim şuradaki faiz miktarından fazla olması lazım. Yani ilk taksitim beş bin T L ya da altı bin T L olabilir. beş bin T L ben yazıyorum. Şimdi ana param nedir? Benim ilk ödediğim taksitten ee, faizi, faiz miktarını çıkarırsam ana paramı bulmuş olurum. Ee, taksit, ilk taksitim eksi ilk faiz miktarım eşittir. İlk taksitimde e, a, benim toplam borcumdan düşen miktar, yani çektiğim krediden düşen miktar bin kırk T L'ymiş.
Şimdi ben buraya yeni borcumu yazıyorum. Benim ilk e, çektiğim kredi dört yüz bin T L'ydi. Eksi ilk ödediğim taksitten düşen ana miktar bin kırk T L'ydi. Eşittir diyorum. Ve benim artık yeni borcum e, üç yüz doksan sekiz bin dokuz yüz altmış T L. Şimdi ben buraya yeni borcumu yazıyorum. Şuradaki değeri yazıyorum. Enter diyorum. Geldim buraya. Şuna eşittir diyorum. Benim taksitlerim beş bin, beş bin, beş bin diye devam etmesini e, istiyorum. Öyle farz ediyorum. Geldim burada şunları tutuyorum. Aşağı doğru indiriyorum. Şunları tuttum, aşağı doğru indirdim. Şimdi geldim bunları ben aşağı doğru indireceğim. Bunları aşağı doğru indirirken şöyle yüz yirmi aya kadar, yani şuradaki vadeye kadar e, inmesini istiyorum. Buraya ben altmış yazınca, mesela şuraya altmış yazınca sadece altmışa kadar inmesini istiyorum. Onun için burada ufak bir formül yazacağım. Geldim buraya. Eğer dedim, eğer dedim şuradaki değer, yani A üç değeri eşittir boş ise boş bırak. Değil ise şuradaki F iki değerini al. Kapattım, enter dedim. Sonra geldim şuradaki formülü kopyaladım. Geldim buradaki hücrelere de yapıştırıyorum. Yani şuradaki değer boş ise burayı boş bırakacak. Boş değil ise yukarıdan alacak. Yani C ikideki değeri alacak. Geldim parantezi kapattım, enter dedim. Bunları hepsi için yapacağım. Şöyle kapattım, enter dedim. Geldim burası için de yapıyorum. Kapattım, enter dedim. Bakın burası için yapmayayım. Şimdi bakın bunu aşağı doğru indireceğim. Bakın aşağı doğru indirdim. Şu sadece şurası için yapmadım. Bak buralarda değerler çıktı. Tamam mı? Bu değer yazısının çıkmaması için hatta bakın şuraya gelip şunu yapıştırdım. Kapattım. Bakın şuradaki değer yazısı artık gitmiş olacak. Bakın artık değer yazısı çıkmıyor. Şimdi ben aylık beş bin T L kredi ödediğimi farz ediyorum. Bakın en sona geldim. Yani şuraya geldim. Baktım ki daha benim ödeyeceğim üç yüz on beş bin T L varmış. Geliyorum burada ödediğim taksit miktarını arttırıyorum. altı bin yapıyorum. Enter diyorum. Bakın şu anda hala iki yüz otuz üç bin benim borcum görünüyor. Geldim buraya altı bin değil de ee, yedi bin yaptım.
Bakın hala borcum var. Bunu yedi bin değil de dokuz bin yapayım. Bakın burada şuradaki ayda, yani buradaki aydan sonra borcum bitmiş. Hatta ben bankaya fazla para vermişim. Şimdi biz buraya afaki değer yazdığımız için bu Excel'in mantığına uymuyor. Excel mantığına uydurabilmemiz için şöyle bakın veri kısmına geliyoruz. Burada durum çözümlemesi, hedef ara diyoruz. Benim aradığım hedef, ayarlayacağım hedef nedir? Ayarlayacağım hedef burası. Yani ben son taksitimin son taksitimin ödedikten sonra borcumun bitmesini istiyorum. Son taksitimi ödedikten sonra borcum biterse, yani şuradaki değer o zaman sıfıra eşit olması gerekiyor. Eşittir sıfır. Şimdi ben hangi değeri değiştireceğim? İlk taksitimi değiştirmem gerekiyor. Yani ilk taksitim ne kadar acaba? dokuz bin mi, sekiz bin mi, dokuz bin beş yüz mü? Ne kadar olduğunu bulmasını istiyorum Excel'den. Bakın geldi, çözümledi. sekiz bin sekiz yüz yetmiş üç T L ödersem ben gördüğünüz gibi son taksitte artık borcum kalmamış oluyor. Şimdi benim burada birkaç hesaplattırma yapmam lazım. Şurada geri ödeyeceğim toplam para neymiş? Vade sayısı çarpı ödediğim taksit. Toplam dört yüz bin T L kredi çekersem beş yüz otuz iki bin T L kredi geri ödüyormuşum. Toplam ödediğim peki faiz miktarı nedir? Şuradaki değer eksi çektiğim kredi miktarı. Toplam yüz otuz iki bin dört yüz otuz iki T L'de toplam faiz ödemiş oluyorum. Bakın şuradaki değeri bir değiştirelim. yüz yirmi ay yapalım. yüz yirmi ay yaptıktan sonra şöyle geleceğiz. Şurayı aşağı doğru indireceğiz. Bakın indirdikten sonra şuradaki değerler bayağı bir eksiye gitmiş. Şimdi yine ayarlattırmam lazım. Yani ben sekiz bin sekiz yüz yetmiş üç T L ödersem bakın şuradaki aydan sonra altmışıncı aydan sonra zaten benim taksitim bitiyor. Ondan sonra bankaya fazla fazla para ödemiş oluyorum. Şimdi burada da durum çözümlemesi yapacağız. Veri kısmına geldim. Durum çözümlemesi, hedef ara. Hangi hedefi arıyorum ben? yüz yirmi ayıncı, e, yüz yirminci aydaki hedef fiyatımın, yani şuradaki borcumun sıfır olmasını istiyorum. Geldim buraya sıfır dedim. Sonucu sıfır olsun. Değişecek hücremde şurası tamam dedim. Tamam dedim. Bakın ben yüz yirmi aylık e, vadeyle kredi çekersem beş bin yedi yüz on bir T L kredi, e, pardon taksit ödemem gerekiyormuş aylık.
Geri ödeyeceğim toplam tutar bu. Ee, geri ödeyeceğim faiz de şu kadar. Bu vadeyi de değiştirebilirsiniz. Ben vadeyi mesela sıfır nokta seksen dokuz yaparsak şuradaki değer gördüğünüz gibi değişir. Buradaki değer değişir. Yine gelip hedef aradan bakın şuradaki değeri şuradaki değeri sıfır yapmak istiyorum. Hangi değeri değiş-, değiştirsin? Hangi değerle oynasın? Şuradaki değerle. Bakın şuradaki değerle oynadı. Gördüğünüz gibi aylık, e, sıfır nokta seksen dokuz faiz oranıyla yüz yirmi aylık bir vadeyle kredi çekerseniz beş bin dört yüz otuz yedi T L aylık, e, taksit tutarı ödemek, e, durumunda kalırsınız. Tabii bunları taksit miktarını değiştirerek de deneyebiliriz. Mesela taksit miktarını atıyorum bir milyon yaptık. bir milyon T L. Bakın bir milyon T L yaptığımızda şunu biraz açmamız gerekiyor. Çünkü sayılar arttığı için. bir milyon T L yaptığımızda nedir? Faiz miktarımız, e, fazla olduğu için taksit miktarımızı artırmamız gerekiyor. Taksit miktarı, e, ne yapmamız gerekiyor? Onu hemen hesaplattıralım. Gelelim ayda şöyle bir, e, rastgele bir sayı yazalım. Mesela yüz on ay yapalım. Gelelim buraya son hücremize. Buradaki hücremize durum çözümlemesi yapalım. Hedef ara diyelim. Şuradaki değeri biz ne olmasını istiyoruz? Biz sıfır olmasını istiyoruz. Hangi hücreyi ayarlayacağız? Şuradaki birinci taksiti ayarlayacağız. Bakın durum çözümlemesi yaptı ve bize bir sonuç verdi. Demek ki bir milyon T L'lik bir kredi çekersek aylık on dört bin iki yüz doksan iki T L gibi bir, e, taksit ödememiz gerekiyor. Şimdi ben bunu bu linki, e, açıklama kısmına atacağım. Excel'i indirmek isteyen, e, sadece şuradaki, e, boyalı kısımları değiştirerek, pembe boyalı kısımları değiştirerek taksitini hesaplatabilir. Yapmanız gereken şunları değiştirin. Değiştirdikten sonra mesela şunu değiştireyim. bir milyon iki yüzlük bir kredi çekelim. Faiz oranını değiştirelim. sıfır nokta doksan dokuz yapalım. Ee, vadeyi değiştirelim. Atıyorum yüz ay yapalım. Yapmanız gereken tek şey şu. Geliyorsunuz en alt hücreye. Şuradaki değeri Tamam mı? Yani borcumuzu sıfıra eşitleyeceğiz. Durum çözümlemesi diyoruz. Hedef ara. Şimdi ben buradaki değeri, şuradaki değeri ne yapmak istiyorum? Sonucunun sıfır olmasını istiyorum. Excel bana soruyor. Diyor ki ben hangi, buralarda formüller yazdığımız için Excel diyor ki hangi hücreyi ben değiştireyim ki on, şuradaki değerin sonucu sıfır olsun. Ben diyorum ki ilk taksiti. İlk taksiti ayarla. Yani ilk taksiti değiştir. Tamam diyorum ve tamam diyorum. Bakın gördüğünüz gibi eğer ben bir milyon iki yüz bin e, T L bir kredi çekersem aylık ödemem yaklaşık on dokuz bin T L olacaktır. Toplam ödediğim e, miktar bu kadar. Toplam faize ödediğim para da bu kadar. Kendinize iyi bakın. E, hoşça kalın. Dediğim gibi açıklama kısmında bunun linkini atacağım. Bu Excel sayfasının linkini atacağım. İstiyorsanız kendiniz yaparsanız, istiyorsanız buradan indirip e, artık faizlerinizi, e, kredi miktarınızı hesaplatabilirsiniz. Hoşça kalın.